Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi tatiller diliyorum. Sınavın hemen sonrasında birçok öğrenci tarafından ya da sınava giren öğretmen arkadaşlarımız tarafından sınavın zor olduğu söylendi. Ve herkes biraz isyan etti. Düşündüğümden çok düşük yaptım, şöyle oldu, böyle oldu, etkilendim diye. Biz de buna bakarak bu yılki net ortalamaların geçen seneye göre ya da ondan önceki seneye göre de daha düşük gelebileceğini ama düşük netlerin sıralamaları da o oranda etkileyeceğini söylemiştik. Yani daha düşük netlerle daha yüksek sıralamaların gelebileceğini söylemiştik. Matematiksel olarak akla yatkın olan bu çünkü arkadaşlar. Şimdi burada ne demek istiyoruz? Buna mesela dair sorular gelmiş buna dair. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben genellikle sayısal ve eşit ağırlıklara dair örnekler vererek anlatmıştım. Sözelci arkadaşlarımız biraz içerlemişler, bana bozulmuşlar. Onlardan özür diliyorum ama hakikaten sözel 2'nin nasıl olduğunu, geçen sene evvelki seneye göre kolay mı zor mu olduğunu anlayamadığım için, sözel derslerden çok anlayamadığım için onlara dair yorum yapmak istemedim. Yanlış yönlendirme olmasın diye. Birçok iyi hocamız, rehberlikçi hocamız YouTube'da, Instagram'da bunlara dair bilgiler veriyor. Sanırım onlardan dinlemek daha mantıklı diye düşünüyorum. Ama burada en azından matematik zor dendiği için, matematik çok belirleyici olduğu, olimpiyat soruları soruldu dendiği için bunun ne getirebileceğini de yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Burada önemli olan bir kere sıralama. Yani puanları bir kenara bırakalım. Sıralamamız ne gelecek? Çünkü biz buna göre tercih yapıyoruz. Şöyle düşünelim. 2020 sınavının 2019'a göre kolay olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem netler arttı hem de geçen sene TYT süresi uzundu. Konular daha azdı AYT'de. Çıkan arkadaşlarımız yüksek yaptıklarını söylediler. Yüksek net yapan arkadaşlarımıza umdukları sıralama gelmedi. Örnek veriyorum. Sayılara takılmayalım. Orantıya takılalım sadece. Diyelim ki 60 net yapıp, sallıyorum, TYT AYT demiyorum. Yani bir sayı olarak söylüyorum. 60 net yapıp örnek veriyorum 10 bininci olmayı bekleyen kişi 60 net yapıp 20 bininci oldu. Çünkü o sene birçok öğrenci 60 net yapmış mesela. Anlatabiliyor muyum demek istedim? Yani burada yığılma dediğimiz olay gerçekleşti. Sınav kolay olunca birbirine yakın net yapan aday sayısı ön tarafta da ortalarda hep arttı. Yığılma dediğimiz olay gerçekleşti. Minik minik farklarla olsa da yaptığımız netlerle bir önceki 2019'a göre beklediğimiz sıralama gelmedi. Aynı mantıkla bu seneyi düşünürsek, bu sene sınavdan çıkan herkes, hatta sınava giren öğretmenlerimiz de, mesela ben de girdim sınava ya da zaten üniversite okuyan kişiler falan, herkes 12. sınıflar mezunların çoğu internetten her yerden gördüğümüz çok zordu, çok zordu, düşündüğüm gibi olmadı, emeklerim boşa gitti dedi. Şimdi geçen sene çıkan herkes kolaydı kolaydı derken bu gerçekleşip hakikaten yığılma olup yüksek netle istenilen sıralama gelmediyse, net ortalaması artmışsa, geçen sene çünkü herkes kolay diyordu, hakikaten net ortalaması arttı. Bu sene de bu kadar kişi zorlandığını söylüyorsa ne olacaktır arkadaşlar?
Daha düşük netle de yine daha iyi sıralama gelecektir. Yani bizim buradaki yorumumuz çıkan öğrencilerimiz, konuştuğumuz kişiler, YouTube'dan bize mesaj gönderen, yorum atan arkadaşlarımızdır. Onların yaptığı yorumlardan böyle bir şey çıkartıyoruz. Yani mesela ne diyoruz? Ha, belli ki sınav birçok insana zor gelmiş. O zaman bu senenin o net ortalaması düşecek. Ama olsun, birçok insan, yani sınavı da giren herkes için düşeceği için arkadaşlar bu sefer de daha düşük netlerle daha iyi sıralamalar gelecektir. Örnek veriyorum. 2019'da yine sallıyorum. Diyelim ki 60 netle A puan aldınız. Pardon, A puana hiç girmiyorum. 2019'da 60 net yaparak A sıralama elde ettiniz. 2020'de A sıralama elde etmek için 80 net yaptınız. Bu sene de A sıralama elde etmek için belki de 50 net yapmanız yeterli olacak. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü matematiksel olarak aklıma yatan bu. Burada da geçen yıl ve önceki yıllarda hakikaten baktığımızda aynı netleri yapan iki kişiye baktığımızda 2018-2019'a baktığımızda aynı netlerle yaklaşık aynı sıralamalar gelmiş. %10 falan oynamış. Ama 2018'i ve 2019'u 2020 ile karşılaştırdığımızda hele ki 2018'de yarı yarıya fark etmiş. Mesela sayısal bir öğrenci belli bir net yapmış. O netle 2018'de 20 bininci olmuş. Aynı netleri yapan kişi 2020'de 37 bininci olmuş. Yani neredeyse iki katına kadar fark etmiş. Bunun sebebi geçen sene hem TYT'nin daha uzun olması süresinin hem de AYT'nin çok belirleyici olmaması. Bu senede gelen tepkilerden AYT'nin daha belirleyici olduğunu anladığımıza göre, herkesin zorlandığını anladığımıza göre sınavın geçen seneki sıralamaları vermesi, yani bu seneki netlerimizin geçen seneki netlerle aynı sıralamayı vermesini bekleyemeyiz. Bence 2018'de de sınav sistem değişikliğinden sonra yapılan ilk sınav olduğu için 2018, 2019'da çok fark yok zaten aralarında. %10, %15 oynamalar var aynı netlerle sıralamalara baktığımızda. Bence o yıllara bakmak daha mantıklı. Tabii yanılabilir miyiz? Yanılabiliriz. Ama birçok insan bu kadar isyan etmişken, olimpiyat soruları şöyle böyle zorlandık, vakit yetmedi, TYT şöyleydi demişken arkadaşlar, bence 2020'ye değil ondan önceki sınavlara, yani daha böyle düzenli, daha dağılımı iyi olan sınavlara odaklanmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Hatta 2018'de de 2019'da da soruların böyle zor olduğu falan söylenmediği için belki de onlara göre de daha düşük netlerle daha iyi sıralamalar gelebilir. Yine sayısal olarak sallıyorum. Mesela 2018'de 60 netle A sıralama elde etmişsek belki de bu sene 50 netle o A sıralamayı elde edebiliriz. Tabii yine belli yerlerde yığılma olabilir, bir şeyler olabilir ama kolay olmasının vereceği yığılmayla zor olmasının vereceği yığılma aynı şey olmaz. Bakın mesela herkese çok zor geldi ama yine fullleyecek, matematiği full yapacak, feni full yapacak arkadaşlarımız çıkacaktır. Onun için ama bunların sayısı azalacaktır. Mesela LGS'ye bakalım. LGS'de birkaç yıl önce, onlar da birkaç yıldır farklı sorular soruyorlar. Böyle zor sorular soruyorlar hakikaten. Yorum soruları soruyorlar. Daha önce mesela 500 tane tam puan alan çıkıyordu. 600 tane tam puan alan çıkıyordu. Bu sene 97 kişi sanırım. Yani sınav zorlaştığı zaman herkese zor gelme seviyesi artıyor, farklılaşıyor ama sonuçta herkese daha farklı geliyor, daha yorucu geliyor.
Tabii ki bu zorluktan kastımız şu. Böyle özellikle diyelim ki matematiği çok iyi yapan öğrencileri düşünelim. Sınavda böyle bir 4-5 tane çok sarsıcı soru görünce psikolojik olarak insan etkileniyor. Hani şöyle bir önce bir ne bekliyorsunuz? Bir 4-5 tane mesela karmaşık sayılardan, temel kavramlardan falan biraz kolay sorular olsun. Ondan sonra yavaş yavaş zorlansın, zorlaşsın falan. Aslında belki AYT matematiğe baktığımızda polinom sorusu hakikaten çok iyi. Onun dışında 2-3 soru da çok iyi. Onun dışındaki sorular belki de orta ayarda diyelim. Ama sınavda bir anda bunların hepsini aynı yerde görünce heyecan yapıyoruz ve yönetemeyebiliyoruz sınavı. Bunda çok haklısınız. Normal olan da budur zaten. Yani 17 yaşındaki, 18 yaşındaki bir insandan o anda yaşadığı bir şoku hemen yönetip de böyle dört dörtlük bir şeyler yapmasını bekleyemeyiz. Olabilir. Ama işte bunlar bize belki geçen sene hatta ondan önceki senelere göre daha düşük netler ama yine belli oranda düzgün sıralamalar getirebilir diye düşünüyorum. Bence benim aklıma yatan, yine söylüyorum uzman değilim. Diğer hocalarımızdan dinlemeniz belki daha mantıklıdır ama sayısal olarak düşündüğümüzde herkesin geçen sene hatta ondan önceki 2019 ve 2018'e göre çok zordu, çok zor dediği bir sınavda geçen yılın rakamlarına ve sıralamalarına bakmak çok doğru değil. Ya bir sürü insan yalan <laughs> söyleyecek ki geçen yıl gibi gelecek ki öyle olmadığını düşünüyorum. Herkes isyan ediyor. Kendi öğrencilerimiz var. Bunu onlardan duyuyoruz. Ben sınava girdim. Zor olduğunu gördüm. Onun için bence 2018 ve 2019'u baz almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Belki yaptığınız netle 2018'de sallıyorum 35.000 sıralama gözükürken belki de 30.000 gelecek. Yaptığınız netle 2019'da 25.000 sıralama gözükürken belki de 20.000 sıralama gelecek. Buna da emin değiliz. Ama geçen sene değil de 2018-2019'un daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. 2018 niye daha mantıklı? Çünkü sistem değişmişti. Sistem değişince ilk kez o tarzda sınava girenlerde işte ister istemez yine ilk defa biz giriyoruz, nasıl oldu ki, şöyle mi böyle mi diye bir düşünce olduğu için ona bakmak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Bir sürü etken olacaktır. Geçen yılın puanını kullanmalar var değil mi? Ona göre bir şeyler hesaplanıyor onlar falan derken okul puanı bir şeyleri değiştiriyor. Bence ama en azından şu sonuçların açıklanacağı döneme kadar 2020 üzerinden değil de 2018-2019 üzerinden yorum yapmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu anlatmaya çalıştım. Arkadaşlarımız şey yazıyor. Hocam şu kadar net, şu kadar nette kaç puan gelir, kaç sıralama gelir? Puan zaten önemli değil. Önemli olan sıralama. Ama bir sürü şey sitesi var. Giriyorsunuz, netlerinizi yazıyorsunuz. 2018-2019'a göre falan hesaplıyor. Bence 2018-2019 üzerinden bir yorum yapmak daha mantıklı diye düşünüyorum arkadaşlar. Oralara gidip aşağı yukarı bunu tahmin edebilirsiniz. Ha, mesela 2018'de 30.000 gözüküyor o netlerle. 2019'da 33.000 gözüküyor. Demek ki herhalde bu civarlarda olacağım. Ama dediğim gibi belki 2018'e göre sizin netleriniz 30.000'i verirken bir bakarsınız bu sene o size 25.000 getirir. Belki de 33.000 getirir. Buna asla emin olamayız. Çünkü 2 milyon 600 bin kişi girdi. Genel manada işte sosyal medyada yazılan yorumlar üzerinden aklımıza yatanı böyle ben aktarmaya çalıştım. Ve böyle düşünüyorum.
Dediğim gibi bu şekilde düşünerek 2018-2019 üzerinden tahmin etmeye çalışırsanız daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar umarım sizi yanlış yönlendirmiş olmam. Bu aklıma yatan olduğu için söylüyorum. Bir sürü hocalarımız var. Rehberlik hocalarımız var. Onları dinleyerek hangisi aklınıza yatıyorsa onun üzerinden sıralamanızı tahmin etmeye çalışabilirsiniz. Umarım her şey sizin için güzel olur. Canınızı sıkmayın. Yani normalde düşündüğünden daha az net yaptığını daha az net yapan arkadaşlarımız ki çoğunuz öyle yazmışsınız, öyle olduğunu düşünüyorum. Canını sıkmasın, bak bu bile bir gösterge. Herkes yaptığından daha az yaptığını söylüyor. Burada belirleyici olan sıralama aynı 2 milyon 600 bin kişi yine sıralanacak. Herkes daha az yapıyorsa sıkıntı yoktur. Ama sonuçta o sınavda siz bunu aldınız, canınız sıkıldı. İstediğinize ulaşamıyor gibi gözüküyorsunuz. Canınızı sıkmayın. Şöyle düşünün. Geçen sene herkes iyi yaptığını düşünürken sıralaması daha geride geldi. Yani geçen sene sınavdan sonra herkes mutluydu ama sıralamalar gelince biraz üzüldü. Bu sene sınavdan sonra üzüldünüz belki ama bence sıralamalar sizi mutlu edecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Umarım dilim döndüğünce anlatmaya çalıştığım şey açıklayıcı olmuştur. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah TYT ve AYT'deki sorulara dair değerlendirme, tek tek soru üzerinden değerlendirme yaparak da bir video atmaya çalışacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Hepiniz hakkında hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.